زہرا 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 जहरा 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 Zehra zehra zehra, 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 Ulan o kadar çok Zehra dedim ki. <laughs> Geldi harbiden. Zehra, Zehra, Zehra. <laughs> Onur <laughs> bu video olmayacak. Zehra. Zehra, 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 Zehra. Zehra, Zehra. Zehra, Zehra, Zehra. Zehra, Zehra, Zehra. Oğlum terledim dur ya. Zehra, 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 Zehra. Yavaş söyleyeceğim ya da. Zehra. Zehra, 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 Zehra. Zehra, Zehra, Zehra. Zehra, Zehra. Keşke başka bir şey dinleseydim oğlum ya. Zehra istek attı. Zehra, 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 Zehra. Oğlum konuşamıyorum. Zehra, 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 Zehra. Zehra, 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 Zehra. He söyleyemiyorum bazen. Zehra, Zehra, Zehra söylemek istemiyorum. Zehra, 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 Zehra. Zehra, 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 Zehra.

Zehra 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 Dilim dönmüyor lan Zehra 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 Zehra, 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 oğlum Zehra, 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 Zehra,